Merhabalar arkadaşlar, Almanca B bir kelime listesi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. bin seksen birinci kelimemiz mit freundlichen Grüßen, en içten selamlarla. Örnek cümlemiz de aynı arkadaşlar, mit freundlichen Grüßen, en içten selamlarla anlamına geliyor arkadaşlar. bin seksen ikinci kelimemiz die Freundschaft, arkadaşlık, dostluk anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Deine Freundschaft ist mir sehr wichtig. Arkadaşlığın benim için çok önemli, yani bana şeklinde de birebir mir'dan çevirirsek anlamına gelebilir. Sein olmak, wichtig önemli anlamına geliyor arkadaşlar. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Deine'de arkadaşlar gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz. Bunun da nedeni Freundschaft'ın artikelinin arkadaşlar die artikeli olması. Bundan dolayı deine şeklinde kullandık. Der artikelli ya da das artikelli bir kelime olsaydı dein şeklinde bir kullanım olacaktı. bin seksen üçüncü kelimemiz der Frieden, barış, huzur anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Endlich ist hier Frieden. Sonunda barış, yani hier ile kastedilen burada huzurun olması şeklinde de çevirebiliriz. Sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. bin seksen dördüncü kelimemiz frieren, donmak, üşümek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wenn Sie frieren, mache ich das Fenster wieder zu. Eğer üşürseniz, yani buradaki üşüme ile kastedilen arkadaşlar çok üşüme, yani donma şeklinde pencereyi tekrar kapatırım. Zumachen kapatmak, das Fenster pencere anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada wenn bağlacı ile cümlemize başlanıldığını görüyoruz. Eğer wenn bağlacı ile arkadaşlar cümleye başlıyorsak özneden sonra gelecek fiil burada cümlenin sonuna gitmesi gerekiyor. Yani burada normal sanki bir burada düzenli bir cümle gibi gözükse de arkadaşlar başka bir kelimeler olsaydı fiilden önce gelecekti ve frieren arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alacaktı. Burada da aynı şekilde cümlenin sonunda yer alıyor. Wenn bağlacı ile başladığımız için de arkadaşlar virgülden sonra fiil ile tekrar devam ediyoruz. Burada da ikinci kısma baktığımız zaman zumachen fiilinin arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi ikinci cümlemizde öznemiz arkadaşlar ich, yani ben anlamına geliyor. Zumachen'a göre de machen'ın arkadaşlar çekimi burada mache olmuş. Ve zu eki de arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor. Çünkü zumachen fiili ayrılabilen bir fiil arkadaşlar. Ve zumachen'da akkusatif kullandığımız için das Fenster'da arkadaşlar akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Fenster'ın artikeline bakıyoruz. Das. Das artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişmediği için burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. bin seksen beşinci kelimemiz heute Nacht, bu gece anlamına geliyor. Heute Nacht hat es gefroren. Bu gece don oldu. Frieren arkadaşlar donmak, üşümekti. Die Nacht gece anlamına geliyor. Burada da geçmiş zamanda bir kullanım görüyoruz.
bin seksen altıncı kelimemiz frisch arkadaşlar. Taze, yeni anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Das Brot ist noch ganz frisch. Ekmek hala tamamen taze. Das Brot ekmek, sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. bin seksen altıncı kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Die Handtücher sind frisch gewaschen. Havlular yeni yıkandı. Das Handtuch, havlu, el havlusu. Sein olmak, waschen yıkamak anlamına geliyor arkadaşlar. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi das Handtuch'un burada die Handtücher şeklinde kullanımını görüyoruz. Yani burada arkadaşlar kelimemiz çoğul olmuş. Çoğul olduğunda kelimelerin yazılışı değişebilir. Bazen istisnai hallerde aynı kalabilir. Ama artikellerimiz her zaman die plural artikeli oluyor. Eğer kelimemizin çoğul ya da tekil olduğuna emin değilsek arkadaşlar burada fiilin çekimine de bakabiliriz. Sein fiilinin burada arkadaşlar çekimini sind olarak görüyoruz. Gördüğünüz gibi bundan dolayı da arkadaşlar yani kelimemizin çoğul olduğunu anlayabiliriz. Frisch gewaschen'da da arkadaşlar yıkandı. Burada gördüğünüz gibi anlam olarak da frisch burada yeni anlamı vermiş. bin seksen yedinci kelimemiz die Luft, hava anlamına geliyor. Ich muss mal an die frische Luft. Biraz temiz hava almam lazım. Müssen mekmak zorunda olmak. Frisch, taze, temiz, yeni gibi çeşitli anlamları var. Örnek cümlemize dikkat etmemiz gereken an die frische Luft arkadaşlar bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Luft'un artikeline bakıyoruz. Die artikeli arkadaşlar. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. bin seksen sekizinci kelimemiz der Friseur, kuaför, berber anlamlarına geliyor. Ama bu kuaförümüz arkadaşlar ya da berberimiz erkek oluyor. Der artikelinden dolayı dikkat edelim. Ve Almanca'da bildiğiniz gibi kadın ya da erkek olmasına göre mesleklerin artikelleri değişiyor ve yazılışı da değişebilir. Bir sonraki örnekte de onu göreceğiz. Örnek cümlemiz Du siehst toll aus, wer ist dein Friseur? Harika görünüyorsun, kuaförün kim? Aussehen görünmek, sein olmak. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemizde aussehen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aus takımız cümlemizin sonunda. İkinci kısma baktığımız zaman veya arkadaşlar kim ve Fragen'ın cümlenin başına gelerek ve ardından fiilin burada gelmiş ve sonra öznemiz bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Dein Friseur'da da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken Friseur'un artikeli der olduğu için burada dein şeklinde kullandık. Deine şeklinde kullanmadık. Die artikeli olsaydı deine şeklinde kullanacaktık.
bin seksen dokuzuncu kelimemiz die Friseurin, kuaför, berber ama buradaki frizörümüz arkadaşlar, yani berberimiz kadın. Meine Tochter will Friseurin werden. Benim kızım kuaför olmak istiyor. Wollen istemek, die Tochter kız evlat, werden olmak. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar meine Tochter öznemizi inceleyelim. Tochter'ın artikeli die. Die artikeli olduğu için de meine'de gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz. Ve Tochter arkadaşlar kız olduğu için burada Friseurin şeklinde bir kullanım yapmamız lazım. Buna dikkat edelim. Frizör değil, Friseurin olması lazım. Şıklı sorular gelirse buna dikkat edelim. Yani öznemizin erkek ya da kadın olması önemli. Wollen'de de arkadaşlar eğer bir cümlemizde wollen fiili yer alıyorsa ve akabinde de arkadaşlar ikinci fiilimiz varsa burada werden fiili olmak fiili gördüğünüz gibi cümlemizin sonuna gidiyor. Aynı şekilde çekimlenmeden yazıyoruz. Gördüğünüz gibi werden arkadaşlar cümlenin sonunda yer almış. bin doksanıncı kelimemiz videomuzun son kelimesi arkadaşlar. Die Frisur. Saç, bi-, saç biçimi. Du hast eine tolle Frisur. Warst du beim Friseur? Harika bir saç stilim var. Kuaföre gittim mi? Kuaför demeyin şeklinde de bir kullanım olabilir. Haben sahip olmak, sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemize baktığımız zaman arkadaşlar haben fiilinin kullanıldığını görüyoruz. Haben fiilinde arkadaşlar akusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı eine tolle'de bir akusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Frisur'un arkadaşlar artikelinin die olduğunu görüyoruz. Die artikeli de akusatifte değişmediği için bundan dolayı eine'de gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz. Ve tolle arkadaşlar bu durumda e takısı alıyor. İkinci cümlemize baktığımız zaman arkadaşlar sein fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Sein fiili öznemiz du olduğu için arkadaşlar geçmiş zamanda da du warst şeklinde oluyor. Özne ile fiil de yer değiştirerek arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Vielen Dank arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.